Sevgili dostlar merhaba. Ayşen Aldo YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Yengeç, Aslan ve Başak burçlarının Ekim ayında karşılaşabileceği olaylardan bahsedeceğim. Lafı uzatmadan yengeçlerle hemen başlayalım. Merhaba sevgili yengeç burçları ve yükseleni yengeç olanlar. Ekim ayı yorumlarına hoş geldiniz. 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda, sizin de 4. evinizde olacak. 4. ev ailevi konuları ve iletişimi kapsar. Bu da demek oluyor ki sizin ailevi konularınız odak noktanız olacak bu ay. 19 Ekim'e kadar da süren bir Merkür Retrosu var. Dolayısıyla ailevi konularda geçmişteki konular gündeme gelebilir. Bazı ufak tefek sorunlar yaşayabilirsiniz. Aile içinde mümkün olduğu kadar alttan alır, uzlaşma yönünde yaklaşırsanız retronun yanlış anlaşılmalara sebep olabileceğinden dolayı sıkıntılar yaşamazsınız. Ailede sağlık sorunları gündeme gelebilir ya da sizin bir sağlık sorununuz varsa artık onu şifalandırmanın zamanı gelmiştir. Bunun için harekete geçmeniz gerekebilir. Elektronik eşyalarınıza dikkat ediniz. Ufak arızalanmalar olabilir. Cep telefonu, bilgisayar, mikrodalga gibi. Size bunlar yeni bir masraf çıkartabilir. Ama sakın retro bitmeden yeni bir eşya almayın. Çünkü ya arızalı çıkacaktır ya defolu çıkacaktır. Sizin canınızın sıkılmasına sebep olabilir. Ev alım, tadilat işlerini de retro sonrasını ertelerseniz sizin yararınıza olacaktır. Ev alım satımlarında zarar edebilirsiniz. Tadilat işlerinde ise işler ters gider, istediğiniz gibi bir netice almayabilirsiniz. 20 Ekim'de Koç dolunayı var. Bu sizin 10. evinizde olacak ve 10. ev konularınızı aydınlatacak. 10. ev konusu toplumsal statünüzdür. Toplum içinde fark edilecek, kariyerinizle ilgili netleşmeler, haberler gelebilir size. Bazı yengeçlerin de hayatında köklü değişiklikler olacak ya da bu tür değişikliklere adım atacaklar. Örneğin bekarlar evliliğe adım atabilir, söz, nişan, kız isteme durumları olabilir. Artık hayatlarında bir değişime geçecek bazı bekar yengeç burçları. 7 Ekim'de Güneş Yay burcuna giriyor. Sizin de 6. evinizde. İş arayanlar iş bulabilirler. İş sahibi olanlar ise iş konusunda toparlanma ve destek görecekler. Aşk ve eşinizle olan ilişkilere 7 Ekim 12 Ekim arası dikkatli olunuz. Ayrılık ya da tartışmalara sebep olacak söz ve davranışlarda bulunmayın ki sonradan bir üzüntü, pişmanlık yaşamayasınız.
20 Ekim'den sonra maddi konularda ferahlama yaşayacaksınız. Gönül işlerinde ise mutluluk sizin yanınızda olacak. Sevgili dostlar, Yengeç Burcu için söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videomda yine sizlerle olmak istiyorum. Görüşünceye kadar aşkla, sağlıkla, bol parayla kalın efendim. Hoşça kalın. Merhaba sevgili aslan burçları ve yükseleni aslan olanlar. Ekim ayında bakalım gökyüzü size neler söylüyor. 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda olacak. Sizin de 3. evinizde. 19 Ekim'e kadar da Merkür Retrosu var. Hal böyle olunca sizin odak noktanız, sıkıntılarınız 3. ev konuları. Ama bütün aslan burçları aynı şekilde etkilenmez. Doğum haritanıza göre etkileşiminiz de değişebilir. 3. ev konusu öncelikle iletişim konularıdır. İkili ilişkilerde eşiniz, partneriniz, iş arkadaşınız, yakın komşunuz ile olan ilişkilerinize dikkat etmelisiniz. Bu dönemde çünkü karşılıklı yanlış anlaşılmalar çok olur. Bu yanlış anlaşılmalar da size dargınlık ya da ayrılık getirebilir. Bunun için lütfen dikkatli olunuz. Ve konuyu tam açıklık getirmeden, konuyu tam anlamadan fevri davranışlarda bulunmayınız. Üçüncü ev konuları kardeşler, yakın çevre, akrabalarınızı da kapsar. Onlarla olan ilişkilerinizde de dikkatli olursanız gereksiz kırgınlıklar yaşamazsınız. Bu dönemde zihninizi karışık, yorgun hissedebilirsiniz. Girdiğiniz sınavda, sözlü mülakat gibi durumlarda aceleci cevaplar vermeyiniz. Eğitim alıyor veya eğitim veriyorsanız tam anlaşılmama ihtimali olan konularda tekrar tekrar kontrol ederek cevaplayınız. Bazı aslan burçları seyahate çıkabilirler. Rezervasyon işlemlerinizi dikkatli yapınız. Yolculukta eşyalarınızı kontrol ediniz. Bir yerde unutulma ya da kayıp olabilir. Ticarette, imza işlerinizde dikkatli olunuz. Retro dönemi biraz sıkıntılıdır. Aracınıza bu sıralar bakımlarını ihmal etmeyiniz ve trafikte biraz dikkatli araç kullanınız. 20 Ekim'de Koç burcunda sizin de 9. evinizde olacak. Bu eşinizin akrabalarını ve yurt dışı ilişkilerinizi anlatır, eğitimi anlatır. Bu konular sizin ailenizde gündeme gelebilir.
20 Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na giriyor. Sizin de 4. evinizde olacak. Merkür Retrosu da bitiyor. 4. ev konusu aile, ev, yuvamız, bunları anlatır. Aileden birinin nişan, söz durumu olabilir. 7'si ile 12'si arası eş, çocuk, partner ile olan ilişkilerinize dikkat ediniz. Mümkün olduğu kadar bu ilişkilerde ılımlı olmaya ve tartışmalara fırsat vermemeye bakınız. Çünkü bu dönem bir sıkıntılı dönemdir. 12'sinden sonra zaten rahatlıyorsunuz hepiniz. Sevgili aslanlar, sizlere söyleyeceklerim bu kadar Ekim ayı için. Bir sonraki videomda ben yine sizlerle olmak istiyorum. Görüşünceye kadar sağlıkla kalın, mutlu kalın, aşkla kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Sıra geldi Başak Burçlarına. Merhaba sevgili Başak Burçları ve yükseleni Başak olanlar. 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi Burcu'nda, sizin de ikinci evinizde olacak. Sizin odak noktanız ikinci ev konuları, para, kariyer. Sizin yönetici gezegeniniz Merkür de retro vaziyette 19 Ekim'e kadar. Demek ki sizin bu ay en çok para trafiği ilgilendirecek. Para konusunda sıkıntılar olabilir. Ödemeleriniz gecikebilir ya da aniden beklenmeyen bir masraf harcama ile karşılaşabilirsiniz. Alışverişlerde sıkıntı olabilir. Bilhassa internet üzerinden yapacağınız alışverişlerde çok dikkatli olunuz. Uğraştığınız işlerde aksamalar yaşayabilirsiniz. 20 Ekim'de Koç burcunda dolunay var. Sizin de 8. evinizde gerçekleşecek ve Merkür Retrosu da bitmiş oluyor. 20 Ekim civarı maddi konular netliğe kavuşacak ve beklediğiniz haber varsa 20 Ekim'den sonra bu haberi alacaksınız. 8. ev sağlığı da anlatır. Bazılarınızın sağlık konuları ön plana gelecek. Odak noktanız finans konuları. Bu ay bu konuda değişim veya dönüşümler yaşayabilirsiniz. 20 Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na, sizin de 3. evinize geçiş yapacak ve sizin zihniniz çok çalışacak. Hep kararlar ve iletişim üzerine yoğunlaşacaksınız. 3. ev konuları kardeşler, akrabaları da anlatır. Onlarla ilgili gündemlerde yaşayabilirsiniz. Aracınızla ilgili konularda da dikkatli olmalısınız. 7 Ekim'de Venüs Yay burcuna, sizin de 4. evinize giriş yapacak ve ailevi konularda yoğunlaşacaksınız. Taşınma, ev alıp satma, kiralama gibi gündemleriniz olabilir.
7 Ekim ile 12 Ekim arasında ailevi ve finans konularında sıkıntılarınız olabilir. Düşünerek hareket etmek, fevri kararlar almamak sizin yararınıza olacaktır. Sevgilinizle, eşinizle de bu tarihler arasında sorun çıkabilir. Onarmak yine size düşüyor. Daima sevgi ve hoşgörülü olursanız ilişkinizde zarar görmez ve Ekim ayını mutlu bitirirsiniz sevgili Başak Burçları. Sizler için de Ekim ayı için söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda yine sizlerle olmak istiyorum. Görüşünceye kadar sağlıkla kalın, mutlu kalın, aşkla kalın ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.